Öyle insanlar vardır ki Allah'a sırf bir hesaba binaen imanla küfrün arasında bir yerde ibadet eder. Şayet umduğu faydayı elde ederse onunla huzur bulup sevinir. Eğer bir sıkıntı ve imtihana maruz kalırsa yüzüstü dönüverir. Dünyayı da ahireti de kaybeder. İşte besbelli olan hüsran budur. Allah'tan başka kendisine zarar veya yarar sağlamayacak şeylere yalvarır. İşte besbelli sapıklık budur. Hatta bazen de kendisine zararı yararından çok olacak kimselere yalvarıp yakarır. Ne kötü bir efendi, ne fena bir yandaştır o.